Fiyatını sorduğumda daha hoşuma gitti. Dehşet güzel bir araç olduğunu gördüm. Diğer araçlardan motorunun daha güçlü olduğunu gördüm. Erol Anlar, Tokatlıyım, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. iki bin iki yılından beri lojistik işiyle uğraşıyorum. Son zamanda gazın çok daha verimli ve daha kullanışlı olduğunu duydum. Onun üzerine gittim, yirmi bir adet gaz aldım. Ve parayı kazandıracak bir araç olduğunu gördüm. Herkese de tavsiye ederim. Çok çok memnunum. E, servisler daha güler yüzlü, daha anlayışlı elemanlarla dolu. Sanki bir ailenin bireymiş gibi arabayı temizleyip çıkarıyorlar. Yani o bile çok önemli faktör. Ve şu andaki işte yirmi bir tane araç gaz aldım. Hepsinden de çok çok memnunum. Arkadaşlarımıza, çevremize bu araçlardan almasını tavsiye edip kendi filomuza bunlardan bayağı bir katmayı planlıyoruz. Memleket olarak daha fazla aracı memleketimize kazandıracağız. Filomuza kazandıracağız.